İşte bu Game'den herkese arkadaşlar, ben bugün Hearts of Iron üç Nazi Almanya'da bölüm ikide bölüm yirmi bire hoş geldiniz. Ee, bölüm yirmi bir ya da bölüm yirmi iki olabilir, bilmiyorum çünkü hatırlamıyorum en son kaçıncı bölümdeydik ama yirmi bir ise yirmi ikidir. yirmi iki ise yirmi birdir yani, bu da eminim de. Şey buralara geçelim biz en iyisi. En son ne olduğuna bakalım. Yani en son nasıl sıçtık ona <laughs> bakalım yani, çünkü yazma gibi hep sıçıyoruz, hep boka gidiyor bir şey yani maalesef. Ha, bu arada fark ettiyseniz ben en son bu tarihte kaydetmemiştim. Yani yirmi yedi, yirmi yedi Ağustos bilmem kaç saatte kaydetmiş ama şu an yirmi sekiz olmuş. yirmi yediden yirmi sekiz olmuş. E, merak etmeyin yani, hiçbir şeyi değiştirmedim ya. Sadece şu emirleri verdim. Hani iki milyon yıl emir vermek istemiyorum. Ben şu birliklerin hepsine emir verdim. Onu yaptım ben, merak etmeyin diye söylüyorum. Anca emir verdim, o yüzden gir, çıktım yani, merak etmeyin yani. Hile falan yapmadım. Hile yapsam zaten her yer almıştım ben, neyse. En son ne olmuştu? En son e, tam Kırım seferi tamamlanacak derken e, Sovyetler şey çıkardı. Diren, direnmek için birlikler yığmış buraya. O yüzden Kırım, Kırım'a tam giremedi. Kırım seferi hala devam ediyor yani. De Kırım'a girdik az. Buz girdik yani. Şu an kapısındayız şu an. Yani Moskova'ya ilerleme biraz duraklandı. Çünkü Sovyetler nasıl bir... Bak bir şey diyemiyorum, bak kafayı yiyeceğim. Hakikaten kafayı yiyeceğim. Bir şey anlatamıyorum. Dilim sürçüyor. Vallahi kafayı yiyeceğim ha. Allah Allah. Sonra ben niye bilgisayarı parçalayıp videoyu terk ediyorum? Allah Allah, bir şey anlatmak istiyorum. Bir video doğru düzgün gitsin istiyorum ama gitmiyor işte. Lanet olsun ya. Allah Allah lan. Dur yerine mikrofon. Allah Allah. Neyse. Şey ne olmuştu? Ya bak ne diyeceğimi unuttum. Aha. Ya sikeyim böyle bir şey anlatmıyorum ya. Anlatmak istemiyorum ya. Bir şey anlatmak istemiyorum, anladın mı oyun? Gerizekalı oyun. Sayende bir şey anlatmak istemiyorum. En son bok oldu. En son anan ama oldu. Tövbe tövbe. Gerizekalı oyun. Ama işte bir şey de anlatmak istemiyorum ama içimden içimden bir, bir şey istiyorum, o da olmadı. Lanet girsin böyle şey. Allah Allah. En son hakikaten ne oldu onu da unuttuk ya. Şimdi yapasım gelmiyor ki en son ne olduğunu anlatmak ya. Hiç içimden gelmiyor ya. O hatadan sonra iki kez dilim sürçtü. Ona hatalara girdim. Of, lanet olsun ya. Haydi en son şey olmuştu İspanya. Tam aldık derken benim her zamanki gerizekalı beklerim mallık yapıyor yani, yapacak bir şey yok.
Ee, oğlum bir tane mi? Lan hiçbirinin nezağı yok, gözünü seveyim ya. Bu kadar mı rezaletsiniz ya? Oğlum alt tarafı şurayı bastıracaksınız. Hayır şunların hepsi çekiliyor ya. Lanet girsin hakikaten. Oğlum çekilmeyin. Mal değilsiniz siz herhalde değil mi? Allah Allah. Eksi doksan beş neresi? Al işte salak. Salak hakikaten. Yok bu kazanamaz, ben söyleyeyim. Başa saldırmış. Hani ben saldırırım da ne <laughs> saldırırken ne düşündüğümü bilmiyorum yani. En azından bir başarıdır yani. Şimdi çift motorlu uçak geliştirmeleri, onu kapat bakayım sen. Şöyle yap, böyle yap, böyle yap. Tamam. Başka başka araştırma da yapmıştım evet. Onlar da o, o şimdi de bir araştırma hamarık yapacak yani. Olmaz yani böyle. Şu uçaklar ne yapıyor burada ya? Şaka gibi duruyorlar böyle boş boş. Gerçi burada uçak yok ha, varmış. Bunların görevi ne ya? Ama bunların görevi varmış tamam ben. Şu bölge boşalmış mı yani? Sanki boşalmış gibi duruyorlar hala böyle. Bir dakika sen şöyle gir. Böyle böyle. Gir sen. Yok yok bak sen şöyle gir. Ya bak karıştı kafam, bak şöyle gir gir. Ha işte böyle gir. Baksana birlik durmuyor ki abi, burada bombalımızdan galiba. Baksana birlik görmüyorum ben. Hakikaten adamlar terk etmiş. Ha, garnizon geliyor. Evet, eksi yetmiş beş neresi? Oraya gidebilir miyiz? Teşekkür ederim. Allah Allah. Şuraya saldırmaktan bu kadar mı acizsin? Niye saldıramıyorsun he? He malzeme siksin seni geri zekalı. Malzeme diyor ya mal. Malzemeymiş. Of of of. Ya ne rezalet kişisin sen, gözünü seveyim. İlerler misin şuraya? Teşekkür ederim. Umarım ilerler yani, tam da emin değilim ki. Acaba dur bir dakika. Dur oraya gidemiyorum. Şu an görevde biri var mı onu merak ediyorum. Bakayım. Durma uçağı. Bu bir yere saldırıyor mu onu merak ediyorum. Çünkü destek vermem lazım. Bir saldırsın. Şu görev olmayanlar saldırabilir mi lütfen? Aa, tıklasana! Ha tamam. Tıklamıyor ki şerefsiz ya. Tıklamasını istiyorum.
Bir dakika. Ee, galiba bu da yukarıdan birlikleri çekmemiş. Bir dakika. Herkes şuradaki birlikleri bombalasın. Adamlar çekilmiyor çünkü oradan. Oradakileri bombalayın, çekilsin hayvanlar. Şurada dur. Çünkü daha fazla ilerlemesi tehlikeli. Al işte. Ya şaka mısın nesin arkadaşım ya. Ya senin malzeme siksin, affedersin de o olmayan malzemesini sikeyim senin. Geri zekalı. Yok kazanamayacaksın sen, boşa uğraşma. Sen savunmada bekle. Şimdi bakayım. Stratejik bombardıman uçağı. Bunu geç. Başka başka anlamadım, başka yok galiba. Burası neresi? Yok. Ama bölge sandım ben de be. Şimdi ilerleyemiyoruz. Hayır, o geze bitmiş çünkü salak oldu salak. Sen buraya saldırmayı deneyemiyorsun çünkü bilmiyorum yani, çünkü bilmiyorum hakikaten. Bu bir yere gidiyor ha, tamam. Siz niye bu kadar salaksınız Allah aşkına? Hakikaten siz salaksınız yemin ediyorum. Niye bölgeleri boş bırakıyorsunuz? Mal oğlum mallar. Allah Allah. Her yeri boş bıraktı salaklar ya. Oraya, oraya saldıracak değil mi? Şuraya saldır. Neresi orası? Şurası. Ya hakikaten kafayı yiyeceğim. Oğlum bir yere gitmenizi istemiyorum. Oraya gitmeyeceksiniz. Allah Allah, ne oluyor ya? Bana ne, gitmenizi istemiyorum oraya. Allah Allah, gitmeyeceksiniz arkadaşım. Gitmeyeceksiniz. O zaman gitmeyeceksiniz. Her saldırışımda sekiz şans var diyor. sekiz olmaz ki. Gitmenizi istemiyorum. Allah Allah. Al. Şimdi yani olmaz ki böyle ya. Ha geri çekilin, geri çekilin, geri zekalılar, geri çekilin. Rezalet herifler. Şimdi şunları çıkar. Çıkar mısın ha? Siktimin mouse'u. Mouse'a bok gibi ya. Hani mouse oyun mouse'u da bu nasıl oyun mouse'u? Hiçbir şey tıklamıyor ki geri zekalı. Allah Allah. Kaldır şuraya. Deli etme beni.
Kazanıyorum da gözüm. Hele şükür yani. Hele şükür bir başarı yani. Hele şükür. Şuraya gelir misin arkadaşım? Teşekkür ederim. Şuraya gel. Şöyle sana destek ver. Geri zekalı. Rica şu H Q'yu çıkar. Bu mala saldır. Saldıramaz şu mala. Benim malzemeni sikeyim, saldır. Allah. Allah ya. Kafayı yiyeceğim yemin ediyorum ya. O bile bir şey yapanın amına koyarım ben. Sonra ben niye küfür ediyorum? Ya sabır Allah. Ya. Ben şimdi bu piçe ne yapayım he? Ne yapayım ben bu piçe? Yok lan, saldıramazsın, bana ne? Tamam tamam bir şey yok. Tam buradan geri çekilir o. Tam kurtardık birliği. Kurtardık kurtardık ya, sorun değil. O buradan buradan buraya geri çekilsin. Çekilebilir misin arkadaşım? Teşekkür ederim. Çekil. Allah Allah. Sen mal mısın? Salak. Çekilmiyor ki şerefsiz. Zaten çekilmiyor ya. Buraya git. Tamam. Niye geri çekilmiyor ya? Kafayı yiyeceğim. Buraya gidelim. Ya bu birlik niye yok oldu işte? Ben bu arkasını açtım ya, mal mısın ya? Ya yemin ediyorum ben bu oyunu döveceğim ya. Mantıksız oyun. Peki neresi? Ha burası umurumda değil. Orada bir şey olmasın da yeter. İsyanı biri bastırsın vallahi küfür edeceğim ha. Şuş, bu kadar birlik mi birikti ya? Şu H Q'ları boş ver. Çıkar şu H Q'ları. Böyle sen biriktir. Böyle. Şuraya getir. Şuraya getir. Yok lan burada kalsın. Bunu buraya getir. Sen saldırmaya çalışıyorsun bir şerefsizler. Saldırmayın lan. Allah Allah. Şimdi eksi beş burası biliyorum. Eksi doksan neresi? Eksi doksanı biri bana gösterebilir mi? Teşekkür ederim.
Bir dakika, bir tane birlik yardım edebiliyor mu oraya? Ha, tamam güzel. Oğlum niye bu kadar her şeyi kaybediyorsunuz ya? Allah Allah. Kaybetmeyeyim bir şey, gözünüzü seveyim ya. Her şeyi kaybetmek gibi zorunluluğumuz var, ben miyim ya? Allah Allah. Ne? Sikerim senin yapacağın işi ha. Durumda kaldık. Burayı alır mısın? Lütfen. Ya şimdi buraya saldıracaklar ya. Şöyle yapalım. Öyle de yaparsan ama gamdan saldırır ama şerefsizler ya. Oradan almak yok sakın. Şurayı alır mısınız Allah aşkına? He? Siz hakikaten acizsiniz ya. Ben başka bir şey demiyorum size. Al şurayı. Niye buraya gidiyor? Yok oraya gitmesen. Adam buna saldırınca yani görünmüş görünüyor. Bir dakika. Buradaki isyan çıkaran o bu çocuğun amına koyayım ben. İsyan isyan istemiyorum. İsyan seni siksin, tamam mı? Bunu dedin ya bana ya olsun. İsyan seni siksin. Tamam mı? O isyan çıkaranın o orospu çocuğunun amına koyayım. Onun sülalesi var ya, onun atalarının ruhunu sikeyim ben o isyan çıkaranın. Haritayı bozuyor, başka bir şey yapmıyor ya. Sinir bozuculuk yapıyor sadece ya. Piç ya. Hayvan oğlu hayvan. Çünkü tankı küçük siksin, tamam mı? Tövbe tövbe. Küfür etmek istemiyorum diyorum deme. Benim sabrım bir yere kadar ya. Allah Allah. Macaristan piçine bak, zaten kaptı bölgeleri. Piç sanki kendisi her yeri kaptı ya. Kendisi ha yeri. Kendisi sanki geri zekalı. Allah Allah. Buradan güç vereceğim. Destek ver. Sen kimsin oraya almaya çalışıyorsun? Almaya çalışma. Olmasını istemiyorum ki orayı ya. Almayacaksın oğlum, bana ne? İstemiyorum orayı almam mamam. Eksi kırk dokuz neresi? Bunda değil burası. Eksi altmış üç neresi? Yok öyle bir şey. Bakalım. Ha, teşekkür ederim.
Hakikaten küfür edilmeyi hak ediyor yani bence. Çok güzel hak ediyor yani. Hak etmese niye haksızlığa uğratayım ki? Şuraya bir yolsana. Şuraya bir yola bir dakikası. Saldırmayanlar hangisi ya? Saldırmayana tekrar saldırsın. Şu, şu panzer saldırmıyor, onu biliyoruz. Panzerlere destek versin. Diğer giden piyade nerede? O gitmesin. Ben burada durmasını emretmiştim zaten. Bak burayı alıyorlar vallahi küfüreceğim ama burayı kimse alamaz lan. Burayı kimse yedirmem oğlum. Siz mi aldınız burayı? Ben hep burayı, hani sizin bölgenizde ben işgal ettim. Ben alım terimle burayı işgal ettim. Kimseye vermem oğlum. Ya. Ya bu hakikaten gıcık ya. Hakikaten. Geri mi çekilmeyiz ne ya? Bendeki hata ne baksana adamlar bölgelerini geri almaya başladılar artık. Biraz gerilmeye başladık ha. Baksana bölgelerden atılmaya başlıyor sanki. Evet, atılmaya başlıyor. Baksana şuradaki bomboşluğa. Vallahi atılmaya başladık. Tabii çok sinir bozucu. Şu isyanı da Gares kaptım zaten. Şu isyan çıkan orospucunun abına koyayım zaten. Bu isyan şey siksin tamam mı mal? Allah. Kulağını yok ya. Ya nasıl alıyorsunuz? Adam buraya geri çekebil çekilebiliyor. Ne mantıksız bir oyun ya. Allah Allah. Saçma sapan oyun ya. Daha malzemesi yok şimdi. Ne güzel. Bu uçağı nerede? Uçağını ver bana. Malzeme yok. Pasifsin. Niye şey yapıyorsun ki yani? Saldırmak için gitmiyorsun. Adamın malzeme gönderiyorsun. Geri zekalı. Malzeme malzeme adamlara malzeme gönderin lütfen.
Bu ihtimal evet. Oğlum oraya gitme. Niye oraya gidiyorsun? Salak mısın sen? Burayı ben ne ara açtım onu bile hatırlamıyorum be. Ya buna malzeme göndermeyi vermemişim. Allah Allah ya. Bak. Bak cidden sana söyleyeceğim. O saldırını çek. Geçmişi sikerim ha. Sen ne geri çekiliyorsun? Sen mal mısın arkadaşım? Allah Allah. İsyan siksin. O isyan var ya. Seni siksin. Piç isyan. İsyancı orospu çocuğu. Ya of ben kapatıyorum gözünü seveyim ya. Arkadaşlar yorum yazın, ben bu lanet durumu nasıl düzelteceğim? Geri mi çekileceğim? Ne yapacağım oğlum? Düzeltemiyorum durumu ya. Her yerden isyan çıkıyor zaten, en çok ona gaz kaptım. Şu isyancıların amına koy. Bunun liderin geçmişini sikeyim ben, affedersin de yani. Allah Allah. Hiç oynayasım gelmiyor vallahi, moralim bozuldu, gidiyorum ya. Bunu nasıl düzelteceğim ya? Ben bu lanet durumu nasıl düzelteceğim? Ne yapacağım oğlum ben? Allah koca başı kaçtı ya. Allah Allah. Kapatıyorum gidiyorum ben ya.